Şimdilik bu kadarını bilmen kafi. Gir. Çıkabilirsin. Rapor derhal hazırlansın.
Emredersiniz.
Yamanlar Karagöl cihetindeki bir tahtacı obası, Kuvvayi Milliye mensubu başıbozuklar tarafından basılarak tarumar edilmiş. Hatun ve sabi demeden tüm ahaliyi kurşun ve süngüyle katletmişlerdir. Kuvvacılara destek olmayı reddettikleri için bu kıyıma maruz kalmışlardır. Gaflet ve hilekarlık içindeki Kuvvayi Milliye bu milletin daimi hasmıdır. Ve bu hasmı vatan saflarından söküp atmak devleti aliyenin vazifesidir. Evet, devleti aliyenin vazifesidir. Bu minvalde bu şahıslar tutuklanacak ve en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Hmm. Yazdın mı?
Yazdım kumandanım.
Bu hainlik içindeki şahıslarla ilgili malumatı olanların İzmir Merkez Jandarma Kumandanlığı'na bildirmeleri, cezalandırılmalarına vesile olmaları bu milletin hayrınadır. Güzel oldu. Bu vatanın hayrınadır. Hmm. Son bir şey. Ve bilinmelidir ki bu hainler milletin bağrından sökülüp atılana kadar vazife bitmeyecektir. Evet. Evet, bunu ilan edin. Ya İhsan, dokuz yaşında sahipsiz bir sabi var. Hastaneye bildirin. Karakollardan herhangi birine giderse de ilk benim haberim olsun.
Baş üstüne kumandanım.
Hadi, hadi.
Gaflet ve hilekarlık içindeki Kuvayi Milliye, Türk milletinin daimi bir hasmıdır. Bu hasmı vatan sathından temizlemek devlet-i aliyenin vazifesidir. Ahali görür müsünüz? Kuvayi Milliye denilen bu serkeşlerin eline mi kaldı bu memleket? Bu arsızların zulmü ne zaman bitecek?
Sen ne bilir ne konuşursun? Kuvvacılar değil, Yunanlılar yapmıştır bu mezalimi. Efendiler, inanmayın, aldanmayın. Dirliğinize sahip çıkın. Kuvayi Milliye biziz. Biz sessiz kaldıkça, bunlar gibilere meydan verdikçe kahrımız bitmez.
Koskoca Mirliva yalan beyanatta mı bulunacak?
Mirliva ha? Mirliva.
Mirliva ya.
Mirliva.
Bu sükunet hiç hayra alamet değildir. Neden susarsın Azize?
Anne, Yunan yaptı değil mi? O insanlara Yunan askerleri kıydı değil mi? Tevfik amca yalan söylüyor.
Doğru. Oradaydım, her şeye şahit oldum.
O vakit ne demeye sustun Tevfik'in yanında?
Öyle icap ediyor anne. Siz de ses etmeyeceksiniz. Hele sen. İnatlaşmayacaksın Tevfik'le.
Anne göz göre göre vatanperverleri lekelemesine müsaade mi edeceğiz?
Etmeyeceğiz. Lakin var bir bildiğim. Ne diyorsam o, susacaksın.
Nerede o Tevfik? Nerede o Tevfik denen yılan?
Oğlum tamam.
Yunan'ın yaptığını üstümüze yıkmaya çalışıyor. Yunan'dan başka kim yapacak?
Azize, yoksa o obayı Cevdet mi yaktı?
Ondan başka zalim mi var babaanne? Kendi milletini ondan daha düşman kim var? Soracağım bunun hesabını, yetti artık.
Oğlum hayır dur.
Nasıl durayım anne? Nasıl durayım? Koca obayı yakmış, ben nasıl durayım?
Vaziyet bildiğin gibi değil.
Neymiş vaziyet?
Abi biraz dursana, görmüyor musun annemin halini?
Oğlum varma üstüne.
Hepiniz iyi dinleyin beni. Bundan böyle ne Cevdet'e ne de Tevfik'e bulaşmayacaksınız. İşittiniz mi? Susacaksınız. Aklı selim davranacaksınız. Anneniz olarak size yalvarıyorum, rica ediyorum.
Bu ne biçim iş ana? Bu ne biçim iş? Babam hain çıktı. Kendi vatanını sattı. Yetmezmiş gibi gitti katliam yaptı. Sen sırf ona inadından gitti Tevfik'le evlendin. Onun babamdan aşağı kalır yanı yok. İkisi de vatan haini. Ne düşünüyorsun bu hususta?
Oğlum varma sana üstüne.
Sizi bilmem. Lakin ben gidip bunun hesabını ikisinden de soracağım.
Hayır efendim, sormayacaksın. Emir böyle.
Kimin emri?
Kumandanızın.
Nasıl?
Sen gördün mü onu? Kimmiş? Neden göstermezmiş yüzünü?
Evet gördüm. Emir böyle, o kadar. Ali Kemal.
Göreceksin Ali Kemal. Beni aldatmak neymiş göstereceğim ben sana.
Aracımı hazırlayın, çıkıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.